Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ikinci bölüm oynuyoruz arkadaşlar. İlk bir şöyle yatalım. Arkadaşlar ikinci bölüm oynuyoruz. Arkadaşlar birinci bölüm bu sandıkları falan şey yapmıştım işte. Arkadaşlar bir de yatağımızın crafting table'ı falan vardı. Şimdi bugün de kazma yapıp maden kazmaya gideceğiz arkadaşlar. O zaman bizim birazcık şey toplamamız gerekiyor. Odun, yani çubuk yapmak için. Yani tahta kılıç falan da yapacağız çünkü. O yüzden birazcık odun toplayalım. Şu beyaz odunlardan toplayalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu sahur yayını. Gecenin ikisinde video <laughs> çekiyorum. Evet. Arkadaşlar. Şimdi biraz da beyaz odun toplayalım. O ne? Creeper. Kaç. Creeper git. Hop git. Oh be, patladı da. Of, çok kötü delik açıldı. Orayı ben düzeltirim. Of. Çok kötü delik açıldı gerçekten. Yani bu ağacı da kıralım. O kadar odun bize yeter arkadaşlar. Ne ara bir dakika oldu. Evet arkadaşlar, burayı da kıralım. Evet. İlk şunları bir oduna çevirelim. Şöyle. Şöyle çevirdik arkadaşlar. Kaç tane odunumuz oldu? 48 tane olmuş. Güzel. Arkadaşlar bu arada diğer bölümü izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Orada evime böyle evim yap. <laughs> Konuşamadım. Ev yaptım kendime. Evet. Şimdi bunlarla şey yapacağız. Odun birazcık çubuk yapalım. Bir tane daha çubuk yap. Sonra arkadaşlar bir tane kürek yapalım. Kürek yani, çünkü buralarda hiçbir şey yok. Kürek yapalım bir tane. Sonra bir tane kılıç yapalım. Sonra iki tane de kazma yapalım. Yeter. Yeter bu kadar şey arkadaşlar. Ay, sandığı <laughs> neden kırıyorum? Yani crafting table lazım olmaz bence bize. İlk şu eşyalarımızı alalım biz elimize. Şöyle alalım. Şu küreği de alalım. Evet arkadaşlar, nereden başlasam? Şu açılmış yerden başlasam mı?
Yani şuradan. Başlasam mı buradan ya? Yok ya arkadaşlar, ben buradan başlamayacağım. Yani orayı düzelteceğiz çünkü daha orayı hiç bozmak istemiyorum. Ama gerçekten bir yerden kazmamız lazım. Yani şuradan başlasak hiç çıkamayız. Yani şu köylülerin evinde kırmak istemiyorum. Yani şey çekebilsem evime, onu da çekemem şu an çünkü uzun sürüyor. Ne yapacağız o zaman? Taş toplamak için. Mecburen o delikten kazacağız. Çıkmak için de blok kullanacağız maalesef. Benim evim neredeydi? Arkadaşlar bu köyden taşınacağım ben artık. Ama köylülerden artık hiçbir şey almadık. Bir de köylüler neden evlerini boşaltmış ben de anlamadım. Arkadaşlar yorumlarda okul arkadaşlarım diyor ki oyunu yüklemeyi nasıl becerdiler? Arkadaşlar bu gerçekten Minecraft değil. Yani Minecraft ama başka bir mod arkadaşlar. Modun olduğu adı 4.1 Survival Minecraft ama başka bir mod. O yüzden gerçek Minecraft değil arkadaşlar. Yani herkes bunu paralı sanmasın. Paralı değil aslında bu. Evet. Neredeydi o bizim delik? Ha, şuradan kazıyoruz. Evet, şöyle kazalım işte. Şunları kazacağız. Arkadaşlar bu başka bir mod olduğu için bakın taşlar farklı. Evet, kıracağız bunları. Yani bu kadar yeter bence. Neyse. Şunları da alalım. Burayı düzelteceğiz çünkü. Ya da burası böyle kalsın. Ne olacak ki? Evet. Kırıyoruz. Evet, kırıyoruz arkadaşlar. Bir 64'lük toplasam yeter. Gerçekten. Topluyoruz taşlarımızı. O arkadaşlar birazdan da iftar açılacak zaten. O yüzden ben de böyle hiç şey yapmamıştım diye bir tane böyle sahur yayını açayım dedim. Evet, video 5 dakika olmuş. Bu kadar yeter mi? Kaç tane topladık? Şu an 21 tane toplamışız daha. Aslında eşyalarımızı bu kadarlı yapabiliriz. Yani taş kılıç, taş kazma falan yapacağız arkadaşlar. Bir de arkadaşlar evimi büyütmeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar size bir Minecraft ile ilgili bir şey anlatacağım. Arkadaşlar Minecraft'ta herkes şöyle sanıyor ama YouTube'da izlediğiniz gibi böyle gerçek obsidiyen bloğundan yapılıyor. Ama arkadaşlar işte arkadaşlar şöyle bir şey var. O gördüğünüz gökkuşağı portallar falan onlar mod değil arkadaşlar. Onları onlar kafalarına göre düzenliyorlar videoda arkadaşlar. Onları gerçek yanıp yapmaya sanmayın. Ya obsidian cehennem portalı gerçekten doğru. Nether portalı da doğru. Ama diğerleri yanlış. Sadece o portallar yapılıyor arkadaşlar. Bir de değişik portallar yapılıyordu beyaz bloktan falan. Ama onları biz de yapacağız kanalımızda. Aa, şunları yapalım mı arkadaşlar? Yapalım, bir şey olmaz ki. Zaten bir sürü bu kitaptan var bizde. Şunları koyarız eve. Evet, nasıl koysak? Yani şöyle çok güzel durdu. Yani şu üstüne de koyabilseydik keşke. Arkadaşlar ben köylülerin evini gezeceğim birazcık. Yani güzel şeyler olabiliyor köylülerin evinde. Yani ben bu köyden taşınmayı hiç düşünmüyorum. Arkadaşlar şu camları da kırmak istemiyorum ama bana cam lazım. Şu camları kırıp yerine odun mu koysak ya? Ama gerçekten canım öyle bir şey yapmak da istemiyor. Şu ne? Aa arkadaşlar şunları kıralım isterseniz. Kıralım mı bunları? Aslında bunlar işimize yarayabilir arkadaşlar. Bence bunları kıralım biz. Bunları blok haline getiririz. Ya da kırmayalım ya. Neden zarar veriyoruz ki köye? Böyle gibi kalsın. Ama şunları kıracağım arkadaşlar. Gerçekten bunları kırmak istiyorum. Evet, kıracağız bunları böyle. Bunları ben kendi evime koyacağım. <laughs> Evime sığarsa. Şunu da şöyle alalım çiti. Şunu da alalım. Arkadaşlar biz bu arada baya baya hızlıca gelişiyoruz ama bu arada da acıktık. Evet, şunu hemen yiyelim. Nerede benim evim? Şu tarafta. Arkadaşlar ahır gibi evde yaşıyorum. Şuna bakın. Gelin size ev tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Bakın burası benim evim. 0 daire 1. <laughs> <laughs> Evet, böyle evden içeri giriyoruz. Ev bu. Evet, evim. <laughs> Gerçekten çok komik ya. Bu evi ben büyükleştirmek istiyorum. Ay, ne koyacaktık biz evimize? Şunları koyacaktık. Evet. Nerede onlar? Neredeydi onlar ya? Neleri koyacaktık biz? Ha, şunları falan koyacaktık. Şu oturakları da alalım. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bakın. Şunu şöyle koyacağım. Bunu da böyle koyacağım. Evet, sonra <laughs> masayı nereye koyacağım? Şuraya koyalım masayı da. Artık ne yapalım? Masa da burada kötü durdu ama <laughs> bu kadar yapabiliyoruz. Aa, neden koyulmadı? Ha. Evet arkadaşlar, bence evimiz güzel oldu ama bu arada akşam oluyor. Biz şunları bir çevirelim. Yani oduna da ihtiyacımız var. Odunumuz bitti. Ama aslında yapabiliriz 8 tane. 8 yaptık. Yine ben şu crafting table'dan şunlardan yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi evimizin düzeni oldu. Gece oldu mu tam? Tam gece olmadan bir de yatamıyoruz. Yatalım, oldu. Kapı açık uyuyoruz. Ne kadar güzel bir şey arkadaşlar. <laughs> Evet. Şu an arkadaşlar oldu. Şu an şimdi arkadaşlar biz bence taş eşyalarımızı yapalım arkadaşlar. Sonra da videoyu bitirelim. Yani çubuğumuz falan var mı bizim? Çubuğumuz yok arkadaşlar. Hemen yapalım çubuk. Şu taş eşyalarımızı yapalım. Bir tane bundan yapalım. Bir tane bundan. Bir tane bundan. İki tane bundan. Sonra bir tane de bundan yapalım. Arkadaşlar bir şey soracağım. Biz neden ocaksız ocaksız dolaşıyoruz? Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Aa, arkadaşlar oyun durdurdu. Zaten oyunun sonuna geliyorduk. Neyse, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.